Hah, bitti mi ders?
Bitti.
Ben de bize pide söyledim. Al.
Yok, ben yemeyeceğim.
Nerimancığım o zaman al bir dilim ye.
Fahriye zorlama istersen. İştahım yok, yemeyeceğim.
Macit'i düşünüyorsun değil mi?
O konu çoktan kapandı Fahriye.
Ay Neriman ya. Ne saldın kızım be kendini? Tamam bırak, sevgilisi tarafından ilk aldatılan kız sen değilsin.
Şahika, şu an seni hiç çekemeyeceğim.
Ha, oturup acı çekeceğim diyorsun.
Şahika, bu olanlarda senin de hiç payın olduğunu düşünmüyor musun?
Hah şöyle bir kızım. Hah şöyle ya. Geçir dişlerini, çıkar tırnaklarını, ara hakkını. Bana karşı bile olsa ara. Hem belki sesin açılınca gözlerin de açılır da olanları görebilirsin. Soruna gelince düşünmüyorum canım. Düşünmüyorum çünkü başına ne geldiyse senin yüzünden geldi.
Ben geldim.
Kankin de geldi. Siz şimdi oturun beraber ağlaşın.
Ne diyor bu be?
Boş ver.
Canım, bak senin yüzünde gözünde renk falan kalmadı. Ne oluyor Neriman?
Bilmiyorum Fahriye. İçimden hiçbir şey yapmak gelmiyor. Canımın acısı geçmiyor.
Ne yapıyorsun sen, kendi kendini cezalandırıyor musun?
Uyusam geçer mi?
Neriman kalkmadı mı kızım?
Kalktı, gelir şimdi.
Neriman? Nereye kızım?
Okula gidiyorum. Bayağıdır derslere hazırlanmadan giriyorum da. Erkenden gideyim de hazırlanayım.
Tamam, otur kahvaltını et, öyle gidersin.
Yok, iştahım çok yok. Okulda atıştırırım bir şeyler.
Olmaz olmaz. Dur ben sana bir ekmek arası hazırlayayım hemen. Giderken yersin çocuğum.
Hala gerek yok.
Neriman, al şunu, açacına gitme.
Ben de kaçayım artık. Hadi size afiyet olsun.
Tamam, hayırlı işler çocuğum.
Macit Bey ben...
Dışarı çık Şahika.
Macit Bey beni dinlemeniz gerekiyor. Neriman çok kötü durumda. Yemiyor, içmiyor, ruh gibi ortalıkta dolaşıyor. Ne yaşadınız bilmiyorum ama olan Neriman'a oldu. Ya böyle giderse düşer kalır bir yerlerde. Neriman yaşamayı başaramadığı için ölmeyi tercih ediyor. Macit Bey, belki bir şeyler yaparsınız.